Şarkılar, Yeni Bir Nefes, Salını Salını, Dengi Dengine ve aldığı ödüller. iki bin yılı en iyi rock vokali altıncı Kral T V Video Müzik Ödülleri. Murat Kekilli bir dönemin efsane şarkıcısı, doksanlı yıllarda hayatımıza giren ve Bu Akşam Ölürüm efsane şarkısıyla efsaneleşmiş bir isimdir. Murat Kekilli dönemin en popüler şarkıcısı, Bu Akşam Ölürüm intihara teşvik ediyor gerekçesiyle yasaklanmıştır. Herkesin diline dolanan müzikleriyle dönemine damga vurmuş Murat Kekilli efsane isimdir. Murat Kekilli ilk orta lise Adana'da tamamlamıştır. Fakir bir aileden gelme Murat Kekilli karpuz tarlalarında bile çalışmıştır. Murat Kekilli Adana'dan başlayan serüvenini tarlalarda çalışarak emeğinin hakkıyla, alın teriyle müzik yolculuğuna da devam etmiştir. Ve bunun etkisi büyük başarıların gelmesi adına İstanbul'a yolunu tuttu. İstanbul'da bir iki grupla devam eden ve daha sonra müzik firmalarıyla çalışan, istediği neticeyi alamayıp en büyük başarısını Boğaziçi müzikte başarmıştır.